Verilen bilgiler aşağıdaki görsellerden hangisi ile ilişkilendirilebilir? Su kaynakları yetersizdir. Tarımsal faaliyetlere uygun değildir. Aşırı sıcaklık nedeniyle yaşamaya uygun değildir. Şimdi dikkat ederseniz verilen bilgiler genellikle dünyadaki çöl bölgelerini kasteden bilgiler içermekte. Birinci görsel kutup iklimini yansıtan bir görsel olduğu için burayı karşılamayacaktır. Ancak ikinci görsel tam anlamıyla yukarıda verilen özelliklere uygun bir ilişkilendirme olacaktır. Çünkü bu gördüğünüz görselde su kaynakları yetersizdir. Tarım faaliyetleri neredeyse yapılamaz. Aşırı sıcaklıklar nedeniyle de yaşamaya uygun değildir. C şıkkındaki ve D şıkkındaki yerlerde bu tanımlamayı karşılayamayacağı için onları da almıyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Bir bölgenin özellikleri oradaki beşeri yaşam üzerinde doğrudan etkilidir. Verilen yargı ülkemize ait durumlardan hangileri ile verilen bu yargı desteklenebilir? Bakalım hemen. Bölgenin özellikleri beşeri yaşam üzerinde etkilidir dedi. Kışın yoğun kar yağışı alan bazı bölgelerde kış turizminin gelişmesi. Şimdi bakın bu doğal bir durumdur. Ancak bu durumu fırsata çevirip bir kış turizmi yani beşeri bir durum yapılmıştır. Dolayısıyla demek ki bizim için bu bilgi doğrudur. Zonguldak'taki taş kömürünün bölge ekonomisine can vermesi. Taş kömürü normalde yer altından çıkan doğal bir kaynaktır, bir madendir. Ancak bunun ekonomiye kazandırılması beşeri faktörleri etkilediğini göstermektedir. Yani bu da doğrudur. Seyhan ve Ceyhan Nehri kenarında bulunan Adana'da tarımsal faaliyetlerin gelişmesi. Bakın bir nehir yani doğal bir faktör var. Bu durum beşeriyi etkilemiş çünkü tarım görüyoruz. Dolayısıyla 3 numarada doğrudur. Hepsini doğru kabul edebiliriz. Cevap da D şıkkıdır. Ülkemizde en az nüfusa sahip iller şunlardır. Bu durumun oluşmasında etkili olan unsurlardan hangileri beşeri faktörler arasında yer alır? Bayburt, Tunceli ve Ardahan en az nüfuslu illerimizmiş. Ulaşım ağının gelişmemesi. Şimdi ulaşım dediğiniz şey insanlarla ilgili bir faktördür. Yani burası beşeri olacaktır. Ekonomik faaliyetlerin yetersiz olması. Nedir ekonomik faaliyetler? Tarım, ticaret, sanayi, turizm. Bunların hepsi insanla alakalıdır. Yani beşeridir. Yükselti ve engebenin fazla olması. Yükselti ve engebe doğal faktörlerdir. Dolayısıyla biz burada zaten beşeri faktörleri aradığımız için 3'ü almayacağız. 1-2 beşeri olduğu için cevap da A şıkkı olacaktır. Aşağıda bir ilimizin yıllık sıcaklık ve yağış dağılımını gösteren bir tablo verilmiş. Sıcaklık kırmızı çizgiyle, yağış ise yeşil sütunlarla gösterilmiş. Yağış sol taraftan bakılarak bulunacak, sıcaklık sağ taraftan karşılaştırılarak bulunacak. İl ile ilgili hangisi söylenemez denilmiş.
Yaz aylarında yağış oranı azalır. Bakın özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos aylarına bakacak olursanız yazın yağışların azaldığını, neredeyse 20 milimetreye kadar düştüğünü görüyoruz. Yani azalır bilgisi doğrudur. Sıcaklık 0 derecenin altına düşmez. Bakın sıcaklık en düşük Ocak ayında olmuş, o da tam 0 olmuş. Altına düşmez bilgisi doğrudur. Ulaşım ağı geliştiği için ekonomik faaliyetler canlıdır. Buraya bakarak bu grafikten ulaşım ağı ile ilgili bir yorum yapamazsınız. C yanlıştır. Nisan ve Mayıs aylarının yağış oranları birbirine yakındır. Bakalım Nisan ve Mayıs'a çok yakın olduğunu görebilirsiniz birbirlerine. Dolayısıyla bu da doğrudur. Söylenemez olan C şıkkıdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Konya'da baraj suları altında kalacak mahallenin sakinleri taşınmaya hazırlanıyor. Konya'da yapılan Bozkır Barajı'nın suları altında kalacak olan Dedemli Mahallesi'nin sakinleri Meram ilçesinde yapılan yeni yaşam alanına taşınmaya hazırlanıyor. Barajın yapımı mahallede yaşayan 2000'e yakın kişi için yer değişikliği beraberinde getiriyor. Yeni evlerini teslim alan bazı mahalle sakinleri göç planlarını yapmaya başladı. Peki bakalım hangileri doğrudur? Beşeri unsurlar göçlerin yaşanmasına neden olabilir. Bizim için kesinlikle doğru bir bilgidir. Burada yapılan baraj beşeri bir durumdur. Bu da göçlerin yaşamasına sebep olmuş gözüküyor. İç göçler bazı sorunları beraberinde getirir. Metne baktığımızda bir sorun oluştuğuna dair herhangi bir şey göremedik. O yüzden metinden bu yargıyı çıkaramıyoruz. Ülkemizde göçler daha çok köyden kente doğru yaşanır. Yine bu verilen metne göre ilerlediğimizden dolayı göçlerin nereden nereye yaşandığına dair bir şey çıkaramayız. O yüzden 3 numarayı da alamıyoruz. Cevabımız ise yalnız birinin olduğu A şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Yer şekillerinin nüfus dağılışı üzerine etkisine dair ülkemizde en dikkat çekici örneklerden biri Doğu Karadeniz'dir. Buradaki dağlar kıyıya paralel uzanır ve arazi yapısı çok engebelidir. Bu durum yerleşim alanlarını sınırlı hale getirir. Dağların kıyıya yakın ve dik olması Karadeniz sahilinde nüfusun kıyı boyunca yoğunlaşmasına neden olmaktadır. Peki bakalım hangisine ulaşılamaz? Doğal unsurlar nüfus dağılımı üzerinde etkilidir. Kesinlikle ulaşılır. Çünkü dağların kıyıya uzanması doğal bir unsurdur. Beşeri bir şey değildir. O yüzden burada yerleşme bu durumdan etkilenmiş, A şıkkına ulaşabiliyorum. Dağların uzanış yönü yerleşme üzerinde etkili olmuştur. Evet bakın ne dedi? Dağların kıyıya yakın ve dik olması nüfusun kıyı boyunca yoğunlaşmasına sebep oldu dedi. Bu durumda bizi B şıkkına da net bir şekilde götürür. Doğu Karadeniz'de kıyı şeridinde nüfus fazladır. Buna da ulaşabiliriz. Bakın kıyı boyunca yoğunlaşma dediği yerden C şıkkını net bir şekilde alabiliriz. Yükselti ve engebenin tarımsal faaliyetler üzerinde bir etkisi yoktur demiş. Ancak yükselti ve engebenin olduğu yerde yerleşme az olacağından dolayı tarım, hayvancılık gibi ekonomik faaliyetler de tabii ki olumsuz şekilde etkilenecektir. Etkisi yoktur bilgisi yanlıştır. Cevap da D şıkkıdır.
Verilen bu bilgilerden hareketle aşağıdaki görsellerden hangisi karasal iklim ile ilişkilendirilemez? Karasal iklim ülkemizde deniz etkisinden uzak iç bölgelerimizde etkilidir. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve karlıdır. Bitki örtüsü ilkbaharda yeşeren, yazın kuruyan otsu bitkilerden oluşan bozkırlardır. Şimdi şuraya göre gidecek olursak bakın ilk görselde bir kar yağışı görüyoruz. Yani kışları soğuk ve karlıdır bilgisi buraya göre doğru olacaktır. Yine C şıkkından gidelim. C şıkkı yazın kuruyan otsu bitkiler dedi. Dolayısıyla bozkır olduğunu da buradan yorumlayabilirsiniz. C'yi de buraya göre yorumladık. Yine bitki örtüsü ilkbahar bitki örtüsünden gidersek deniz etkisinden uzakta dedi, sıcak ve kurak dedi. D şıkkı da şurayı karşılayacaktır. Ancak ilk verilen buradaki B'de verilen bilgiler görsel daha çok Akdeniz ikliminin görseli gibi gözüküyor. Dolayısıyla bu karasal iklimi karşılamaz. Cevabımız ise B şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdaki şehirlerimizin hangisinin büyümesinde verilen faktörlerin etkili olduğu söylenebilir. Yeryüzü şekillerinin düz ve sade olduğu bölgeler hem tarımsal faaliyetlere uygundur hem de ulaşım maliyetleri daha düşüktür. Ulaşım ağının gelişmiş olması ticari faaliyetler ve sanayi faaliyetlerini olumlu yönde etkiler. Bu durum ise hizmet sektörünün canlanmasına ortam hazırlar. Yani biz yer şekillerinin düz ve sade olduğu bir şehrimizi işaretleyeceğiz cevap olarak. Zonguldak Karadeniz'de dağlık bir bölgededir. Dolayısıyla bu verilen faktörü karşılayan bir ilimiz değildir. Erzurum Doğu Anadolu'daki dağlık bir bölgemizdir. Yine bu faktörü karşılayan bir il değildir. Trabzon'da yine Doğu Karadeniz'de dağlık bir yöremizdir. Dolayısıyla burada verilen iç bölgemizdeki düzlük olan Konya'yı örnek verebiliriz. Verilen metinden hareketle iklimin aşağıdaki unsurlardan hangisi üzerinde etkili olduğu söylenemez. Karadeniz kıyıları boyunca görülen Karadeniz ikliminin en belirgin özelliği her mevsim yağışlı olmasıdır. En fazla yağış sonbahar mevsiminde alır. Yağışlara bağlı olarak iklimin bitki örtüsü ormandır. Yazları serin ve kışları ılık geçen iklim çay ve fındık tarımına elverişlidir. Ülkemizde mevsimler arası sıcaklık farkının en az olduğu iklim tipidir. İklimin etkili olduğu yerlerde görülen dağ çayırları büyükbaş hayvancılığın gelişmesine sağlamıştır. Şimdi hemen bakalım bitki örtüsü. Burada bitki örtüsünden bahsedilmişti. Yani demek ki iklim bitki örtüsünü etkiliyor. Yine burada çay ve fındık tarımına elverişli dedi. Demek ki tarımı da etkiliyor. Burada da büyükbaş hayvancılığın gelişmesine sebep oldu dedi. Demek ki hayvancılığı da etkiliyor. Ancak yerin altındaki madenleri iklimin etkilemesi beklenemez. Cevabımız ise C şıkkı olacaktır.
Haritaya göre yargılarından hangisine ulaşılabilir? Haritaya baktığımızda 3 farklı iklim görüyoruz. Mor renkle Akdeniz iklimi, pembe renkle Karadeniz iklimi, sarı renkle karasal iklim verilmiş. Karasal iklim deniz etkisinden uzaktır bilgisi bizim için doğrudur. Çünkü dikkat ederseniz karasal iklimin görüldüğü her yerde denizden uzak bir durum söz konusu. Dolayısıyla 1 numara doğrudur. 3 deniz kıyısında Akdeniz iklimi etkilidir. Şimdi 3 deniz kıyısında dediği yere bakarsak eğer Marmara Denizi kıyısı 1 oluyor. Ege Denizi kıyısı 2 oluyor. Akdeniz kıyısı 3 oluyor. Yani bu bilgi de demek ki doğru oluyor. Karadeniz ikliminin bitki örtüsünü ormanlar oluşturur. Verilen haritada sadece Karadeniz ikliminin nerede olduğunu görebiliyorum. Bitki örtüsünü göremiyorum. Dolayısıyla harita sorularında vermeyen bir bilgiyi katamazsınız. Doğru olsa bile, ki bu bilgi doğru normalde. O yüzden 3 numarayı almıyoruz. Cevabımız da 1-2'nin olduğu A şıkkıdır diyoruz. Buna göre aşağıdaki şehirlerimizden hangisinin daha çok göç alması beklenir? Ekonomik faaliyetlerin canlı olduğu, sosyal ve kültürel faaliyetlerin geliştiği yerler göç alır. Demek ki sosyal ve kültürel faaliyetlerin geliştiği bir şehrimizi işaretleyeceğiz ki göç alacak olsun. Artvin maalesef sosyal ve kültürel faaliyetlerin zayıf olduğu bir ildir. Ancak Bursa nüfusu itibariyle kalabalık bir şehir, sosyal ve kültürel yönden, ekonomik yönden canlı bir şehirdir. Bingöl ve Erzincan da yine sosyal ve kültürel faaliyetlerin çok yaygın olmadığı bir şehrimizdir. Dolayısıyla Bingöl, Erzincan ve Artvin illerimiz göç verirken Bursa ilimiz göç alacaktır.